Daha bunlardan intikamımızı usulünce alacağım.
Emir'den ve Gülperi'den.
Yemin dizimize başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Emir ve Gülperi barışsın, Beyhan Gülperi'ye yaptığı baskıları sonlandırsın diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni bölümde Emir Gülperi'ye evlenme teklifi ederek Gülperi'nin gönlünü kazanmayı başardı. Çiftimizi mutlu günler bekliyor olacak. Ama Savaş ve Tülay birlikte olup Emir ve Gülperi'nin aşklarını bozmak isteyecekler. Ama bu o kadar kolay olmayacak. Diğer yandan Mert ise Narin'e Masal'ın kötü adamlar tarafından tehdit edildiğini söyleyecek. Narin Masal'ı korumak için hayatını tehlikeye atacak. Ve Masal'ın ne için tehdit edildiğini öğrenecek ve Narin bunu duyunca şoklar içinde kalacak. Narin bu işin içinden nasıl çıkacağını bulamayacak ve her şeyi Kemal'e söylemek isteyecek ama baba kız arasını bozmak istemediği için bu işi kendi başına halletmek isteyecek. Dizimizdeki tüm detaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.